Şöyle çalışmaya hazırlanmadan evvel çalışma masamı bir toparlarken şunu sormak aklıma geldi. Bu aralar yani hayat gündemimde çok fazla geçiyor. İşte gerek arkadaş sohbetlerimde, gerek işte dostlarla yaptığım konuşmalarda, gerek okumaların içinde bir yerlerde hep karşıma çıkıyor. Mesela aynı durum ve olay için farklı gerçeklikler söz konusu olabilir mi? Ne dersin? Olur mu? Evet, olur. Çoğunlukla anlaşamadığım kişilerle ya da bir yerde buluşamadığım kişilerle baktığımda duruma dışarıdan, durumun tamamen özünün bu olduğunu keşfettim. Farklı gerçekliklerimiz var. Ve gerçekliği hakikatten de ayıran bir sınır var. O sınır şöyle bir sınır. Bir tane hakikat var. Ancak biz insanlar o hakikate baktığımız yer ve taraf neyse, ne kadarsa o kadarını alıp görüyoruz ya da görmeyi seçiyoruz. Fark etmez. O seçtiğimiz kısım bizim gerçekliğimiz oluyor. Dolayısıyla aynı hakikat içerisinde bir başkası, bir başka yanı görmeyi tercih edip, seçip onu gerçek kabul ediyorsa o da onun gerçekliği olur. İki gerçeklik arasında hiçbiri bir diğerinin üzerine hakikat sayılamaz. Dolayısıyla her iki gerçeklik de doğrudur. Sorun şurada başlıyor. Çoğu zaman kendi gerçekliğimizi istiyoruz ki herkesin gerçekliği olsun. Yani şu iddiada bulunuyoruz aslında içten içe. Benim gerçekliğim hakikattir. Değil. Değil. Olmuyor, olamıyor. Şimdi bunu olmuyor, olamıyor dediğinde de sorun çıkabiliyor. Çıksın. İki gerçeklik arasında kıyas yapılacaksa illa, evet doğrudur ki bazı gerçekler diğerlerine göre daha gerçektir. Olur mu? Olur. Daha bilimsel temeli vardır, daha tarihi altyapısı vardır, okuması daha düzgündür, baktığım pencere daha anlamlıdır, mantıklıdır vesaire. Bilmiyorum. Bunların hepsi de farazi aslında. Ama hakikat değillerdir. Özür dileriz.